Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Digitürk'teki sinyal sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Menü kurulum ile ilerlediğiniz ekranda gelişmiş kurulum tuşuna basarak sinyal seviyesinin yüzde kaç olduğunu görebilirsiniz. Eğer bu oran yüzde sıfır ise anteniniz zarar görmüş olabilir, L N B'niz veya diğer parçalarda sorun olabilir. Tüm bu işlemler sonrasında sorun çözülmediyse digitürk kutunuzu birkaç defa resetleyin, anten bağlantınızı kontrol edin. Tüm kabloların yerine düzgün bir şekilde takıldığından emin olun. Sonra düzelme yoksa digitürk müşteri hizmetlerinden ya da digitürk yetkili servislerinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bu videomuzda sizler birlikte detaylı olarak Digitürk'teki sinyal sorununda neler yapabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.